Merhaba arkadaşlar, ben Tolga.
Ben Emre.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şansına hangi oreo çıkacak challenge'ı yapacağız.
Evet arkadaşlar, diyeceğim 10 tane Oreo'muz var. 5 tanesi ketçaplı, 5 tanesi de normal kremalı.
Ben bilmiyorum değil mi şu an?
Burada ikimiz de bilmiyoruz.
Sen nasıl bilmiyorsun? Kim hazırladı? <laughs> Prodüksiyondan mı hazırladın? Ulan Hakan sen var ya. Kim hazırladı?
<laughs> Evet, mesela burada 3 rakam değiştirdim. Bak sen de 3 tane rakam değiştirdin.
Ketçap da katmadım bir iki tane.
Oo, onu bilmem var.
E işte sen biliyorsun ama.
Sana sürprizler var yani burada.
İşte ben bilmiyorum.
Ben
Diyeceksin ki aa ne oldu Tolga, sana sürpriz falan.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şansıma hangi numara çıkacak acaba? Evet. Şöyle göstereyim.
Bir çıktı.
Bir çıktı, evet.
Evet.
Yiyeceğim bakalım.
İstersen şöyle bir içini aç göster.
Evet arkadaşlar, ketçaplı değil.
Normal.
Normal Oreo.
Evet. Sen onu yerken istersen ben bir çekeyim. 5 çıktı. Şöyle 5 arkadaşlar. Şöyle içini gösteriyorum size de. Gördüğünüz gibi normal. Sıra sende.
Evet tabii ki arkadaşlar. Bu Oreo'ların tadı çok güzel. Ama ketçaplı denk gelirse bilemiyorum.
Bir de ketçaplarımız acılı.
Evet.
8 çıktı. <laughs>
Maalesef ketçaplı bir Oreo. Kağıt döktüm. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Biraz daha aşağı. Evet. Gördüğünüz gibi ketçaplı arkadaşlar.
Evet, maalesef ketçaplı.
Şöyle.
Şu an bunu nasıl yiyeceğim bilemiyorum.
Bir de kremasını çıkartmadık yani. Kreması da duruyor yani içinde.
Maalesef kreması da duruyor.
Komple at. <laughs> Ben çekiyorum. 2 çıktı.
<laughs> Bana da ketçaplı çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tadı nasıl? <laughs>
Tadı çok güzel, nefis.
Acı mı geliyor, tatlı mı geliyor?
Artık bilemiyorum. Bir tadına.
<laughs> Evet arkadaşlar, ketçaplı Oreo'yu da yiyorum. O sırada sen çek.
Evet bakalım. Karıştıralım.
Bence bu yenir ha.
Evet.
Bana göre güzel bu ha. Ne çıktı? Hangi numara?
Evet arkadaşlar, 9 numara çıktı. Ketçaplı değil.
Oğlum bana da 10 çıktı la. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 10 ve ketçaplı. Ve bu ketçapın içinde şöyle göstereyim. Bu ortadan bölünmüş hatta. Şöyle ketçaplı. Evet. Bu ikinci oluyor değil mi?
Evet, bu senin ikinci ketçaplı.
Başla.
Evet, sen yerken ben bir numara daha çekeyim.
<laughs> Ben hoşuma gitti ama bu.
Evet, 9 mu çıkıyor? Evet arkadaşlar, 6 numara çıktı.
6.
O da ketçaplı.
Emin misin?
Evet. Eminim ama bunun içi boş. Bunun kreması yok.
Evet. Son 3 tane kaldı. Hangisi ketçaplı, hangisi ketçapsız bilmiyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. 3 çıktı bana.
Çok kötü bu gerçekten ya.
Benim hoşuma gitti ama ya. Bu arada bana 3 normal çıktı arkadaşlar, ketçapsız.
Ben şu anda ağzımın tadından kaç tane ketçaplı kaç tane ketçapsız bilemiyorum ama.
İkimiz de 2 ketçap yedik.
Evet. Bu arada arkadaşlar, bir önceki Oreo'da içinde krema yoktu. Onu ben düşünmüştüm. Bence yanlış düşünmüşüm. Krema olmayınca tadı daha da kötü oldu.
<laughs>
En azından krema biraz tat veriyordu. Evet.
4. Ve en son ketçaplı Tolga'ya çıktı.
4 zaten çıktı.
Bana da 7 numarada ne çıktı?
Bana ketçapsız çıktı arkadaşlar. Sen göster ilk önce.
Evet arkadaşlar. Maalesef ketçaplı çıktı.
Bana da şöyle göstereyim. 7 numara arkadaşlar. Ketçapsız. Ve bu sırada sen 3 tane ketçaplı, ben 2 ketçaplı yedim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu yarışmayı Emre kazandı.
Bu tarz videolar beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın ve diğer kapışmalarda hangi kapışma videolarını istiyorsanız yorumlarda belirtin ve sosyal medyalarda paylaşmayı unutmayın. Şuradan şu ortamımıza diğer kapışma videolarını izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.